Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Serserler'in gizemlerine bakacağız. Hadi başlayalım. Buraya ben hiç anlamadım. Zaten burası bir parkur. Bence nedeniyle çok normal. Oğlum. Full versiyonda da az kalsın düşüyordum. Hadi. Bu da oldu. Bu da oldu. Lan! Oğlum shift'e basmama mı gerekiyor? En saçması da shift'e basma tuşuna. Buradan oluyor mu? İnanamıyorum. Ay, düşüyorum lan. O zaman hiç sanmıyorum. Bundan tekrar deneyeceğim. Çalışsa açıl susam açıl kapı. Oh, oh be. Asansörde şimdi gittim. Sursur bize tuzak kur. Geldi. Hadi gelsene. Geliyor. Koş. Lan nereye gidiyorum? Ama sursur burada duruyor. Fark ettiniz mi hiç? Şuna bak. Bak orada duruyor. Çok ilginç. İyi de geçeyim de. Tamam. Bak bunu orada bileceğiz. Ama önce sonra ismini ben bildim. İsmini de söyleme. Bana bakma hiç. Onun ismi aslında Napmako. Napako. Napako. Lan gitme. Ben de kapıyı açtım, ne oldu?
Şimdi buraya geçelim. Burada hiç gizem yok. Abi orada Hobbit var bu arada. Nerede? Şimdi göstereyim. Tamam, bu yerden gidince Hobbit'u göreceğiz. Ama sıradan bir Hobbit değil o. Yani <laughs> gülecektim az kalsın. Suratı bayağı komik oldu. Bak burada hapiste şu an. Ne oldu? Evet. Oğlum. İşte şimdi buraya geldik. Oğlum. Şimdi yerinin karakterleri. Bu Quick Ball'e benziyor Quick Bee. Gerçi ismi Quick Bee. Şimdi buraya açalım hadi. Evet, kapı açıldı. Quick Bee bizi. Abi orada baklava geliyor. Hazır mısınız? Geldi. Hadi koş koş. Bak o oradan hapislenmiş gibi. Hoppala.
Nugus abimiz geldi. Lan ilginci bu. Bu ne, bu ne? <laughs> Hadi. Niye düzgün yürümüyor o? Alın bunu. Koydum. Aldım bunu. Koydum. İşte oradan bamban gibi bir şey çıkıyor. İzleyin. İşte geldi. Aa, ses yok. Ulan. Hadi. Geliyor musun abi? Nugus abi. Lan Nugus. Daha. Ne oldu? Hadi. Evet. Ama Nugus bize tuzak kurdu. Şaka yapmıyorum da. Evet. Sen ortak edersin ölüm. Diyor zaten. İşte Rus Rus. En ilginci şu. Her arkama baktığımda öyle bir şey çıkıyor. Rus Rus'un şeyi mi? He, kafası. Hadi gideyim mi? Hadi ben gidiyorum. Fark ettim. Vallahi fark ettim. Oğlum yavaşlatanlar izlesin. İşte böyle bitti. Hadi ya şimdi hoşça kalın.